Karşılaşmanın ilk düdüğü geldi. İki takıma da canı gönülden başarılar diliyoruz. İnkılap Spor'da Bilal Boğaçan Daşdemir otuz bir yaşında sağ bek mevkisinde takımının vazgeçilmez tecrübeli oyuncularından birisi. Orta geldi bu arada, bir kafa. Çok hızlı başladı Galata takımı. Ama izin vermiyor Ali Kubilay Altunay. Bıraktı topu. Berke. Berke savunma arkasına iyi bir top. Offside de yok bu topta. Geliyor Berkay. Berkay çevirdi. Ceza sahasını açtı bu top. Eren bıraktı. Berkay. Berkay Gençtemur. Berkay'ın pasında Bilal araya girdi. Devamında bıraktı topu Bilal Selçuk'a. Selçuk. Aytu. Baskı var. Baskı sonuç verdi. Top kaybı. Şimdi geliyor Mete. Mete sol çapraz. Mete vurdu. Az farklı dışarıya çıkıyor. Mete Genç. Karşılaşmanın en tehlikeli pozisyonu yirminci dakikada geliyor Galata. Golün eşiğinden döndü adeta. Mete Genç. Yasin bıraktı. Yıldıray. Yıldıray. Eren'i gördü Eren. Eren kontrol de iyi. Eren Karaağaç indi çizgi. Eren çevirdi. Kimse dokunamadı diyecektim. Araya son anda girdi Aytu. Devamını uzaklaştırdı bu topu Aytu. Geliyor İnkılap Spor. İyi bir şekilde çıktı. Bütün oyuncularla adeta çıkıyorlar. Top Berke'de, Berke. Berke'nin pası. Derin pası iyi yere. Geliyor şimdi Aziz. Aziz çevirdi. Şut Ali'den direkten dönüyor. Ali Şentürk. Golle burun buruna geldi. İnkılap Spor. Ali'nin şutuyla. Bu top direkten dönüyor. Yeniden izleyelim. Müthiş çıktı pozisyona. İşleye işleye geldi adeta pozisyonu. Aziz'in yerden çevirdiği top Ali Şentürk. İyi vurdu. Dar bir açı. Üstünde oyuncu var. Haliyle istediği şutu tam olarak çekemedi ama o açıya rağmen bir hayli sert de bir şut gönderdi. Onun adına şanssız bir an diyelim. Çok güzel bir topuk pası Okan'dan. Bunu bu maçta bir hayli çok yaptı Okan. Okan ikili mücadele. Aziz Balaban. Üstüne de şık bir çalım Aziz. Devamını top kaybı. Mete kazandı. Mete'nin pası Aziz'e. Aziz açtı ortayı. Yine penaltı noktasına doğru uzaklaştırıldı top. Bir kez daha Mete'de bu top. Atak tazeleyecek Galata takımı. Şimdi Berkay. Berkay ters kanadı iyi gördü Yıldıray. Baskı var Selçuk'tan Yıldıray. Baktı içeriye Yıldıray. İçeri kesti. Bir kafa direkten döndü ardından. Müthiş bir refleks Ali Kubilay Altunay'dan. Bir kez daha direk. Bu kez İnkılap Spor kalesinde. Müthiş yükseldi topa. Hasan. Bu arada paylaşılamayan top. Şimdi Muharrem'de. Şut şansı Muharrem vurdu. Ali için rahat top.
Bilal. Bilal. Bilal açtı ortayı. Muharrem araya girdi. Topu arıyor. Muharrem ters vuruş. Kaleye doğru yöneldi. İnanılmaz. İnanılmaz. Direğin hemen yanından dışarı çıkıyor top. Kaleyi sadece Atakan Nuri Ordu korumuyor. Koruyan bir başkası daha var. Nasıl bir falso aldı. Yani girecek gibiydi, girmedi. Şimdi savunma arkasına Mete'den iyi bir top Okan. Okan iyi indirdi. Okan Deniz. Okan çekti sağına. Okan. Okan bıraktı. Gol pozisyonu Yıldıray. Son anda araya girdi belki. Uzaklaştırıldı. Bir kez daha Galata'da şut. Son anda Aytuğ Kömeç golü aldı bu müdahalesiyle. Bir hayli kritik bir müdahale Aytuğ Kömeç'ten. Henüz uzaklaşmış değil. Top tekrar atak tazeleyecek. Bir pas hatası daha. Üst üste top kayıpları Galata'dan iyi geldi Aytuğ. Aytuğ geliyor, çok rahat kat etti, mesafeyi bıraktı. Gol pozisyonu Fırat vurdu. Son anda izin vermiyor Atakan Nuri Ordu. Karşı karşıya kaldı Atakan Nuri, izin vermedi. Açıyı çok iyi kapattı. Yeniden izleyelim. Aytuğ inanılmaz kat etti mesafeyi. Çok da güzel bir pas, Fırat karşı karşıya. Atakan Nuri. Yıldıray pas çok iyi Hasan. Hasan çapraz, Hasan geliyor. Hasan. Hasan çekti topu. Hasan vurdu. Yan ağlarda. Ne zaman İnkılap Spor atak bulsa Galata Spor'da üstüne karşı atağı hemen etkili bir şekilde buluyor. Hasan çok iyi kat etti. Sağ çaprazdan içeri girdi. Açısı dar. Bu şutu yan ağlara nişanladı. Bu şutunu kale vuruşuyla oyun hareketlenecek. Düzeltiyorum, Mete'de kaldı top. Mete, Mete. İyi bir fake Mete'den. Mete Genç. Mete çevirdi içeri. Kontrol gelmedi Onur Deniz'den. Kontrolü altında topu alıyor Ali Kubilay. Mete Genç iyi bir top. Offside yok bu pasta. Ama bir aylı de zor top Onur için. İyi bir uzaklaştırma değil. Hasan bir çalım. Hasan'ın pası. Aytuğ geçti bu top. Berkay'da. Berkay uzaklaştırdı. Yıldıray'da kaldı. Şut şansı. Yıldıray vurdu. Az farklı dışarıya çıkıyor. Yıldıray Koçal. Sağ çaprazdan bir hayli sert bir şut. Açısı çok müsait. İyi de bir şut ama istediği falsoyu gönderemedi. Muharrem bıraktı topu Berkay'a. Berkay sağ kanada iyi top. Yıldıray geliyor. Yıldıray. Yıldıray'ın ortası. Son anda Aytuğ yine yaptı müdahalesini. Yine yaptı yapacağını sakatlık pahasına. Aytuğ Kömeç. Kafayla dokundu. Ali Sefer kazanırsa tehlike. Kazandı ceza sahasında Ali Sefer bıraktı Doğukan'a şut şansı. Doğukan attı ve iki. Şimdi vurdu son anda.
Sayın spor severler, tek başınıza veya
Atakan Nuri. Atakan'dan harika bir kurtarış. Pası.
Uzun bir top yine. Arda da Arda. Arda Muharrem araya girdi. Muharrem'le geliyor şimdi Galata. Muharrem'in pası. Kim kazanacak topu? Mete. Dokundu ama Berkay da daha sonrasında topu kazanan oyuncu. Şimdi Ali'de, Ali'nin pası. Etkili bir top. Oyunda kaldı. Fırat Küçükgülmez sağ çapraz. Fırat çevirdi. Atakan Nuri. Rahatlattı bu hareketiyle. Oynadı Selçuk'ta. Yeniden Arda'da. Arda. Arda Selçuk. Arda düştü, kalktı, aldı bu topu. Doğukan kazandı. Şimdi geliyor İnkılapspor Doğukan. Doğukan ara pası da geçti Fırat'a. Fırat şut şansı. Fırat ceza sahasında, Fırat'ın şutu Muharrem. Atak devam ediyor Berke. Berke vurdu. Dışarıya çıkıyor. Berke Açan. Bu arada kayıp süre sekiz dakika olarak gösterildi. İlk sürede yine golün eşiğinden dönen bir İnkılapspor var. Berke Açan'ın şutu çerçeveyi bulmuyor. Atakan da Atakan hemen gönderdi eliyle. Umut'a, Umut geliyor. Maçtaki artık son ataklar, son pozisyonlar diyelim. Çok iyi pas Berkay'dan Umut'a şimdi. Umut geliyor. Umut sallantıp soldan geçti. Umut Karataş ceza sahasında açtı ortayı. Bilal Boğaçan araya giriyor. Tehlikeyi uzaklaştırdı Berkay. Bir kez daha atak tazeleyecek Berkay. Keçti burada top şimdi. Galata geliyor Berkay'la. Berkay açtı oyun yönünü. Muharrem. Yıldıray çekti sağına. Yıldıray penaltı noktasına doğru. Berkay Özdeniz uzaklaştırdı. Yine Galata oyuncularında kaldı bu top. Umut yine penaltı noktasına doğru tehlikeli bir top. Bu kez de araya Berkay Özdeniz giriyor. Devamında uzaklaştırıldı ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor sevgili futbol severler. İnkılapspor sıfır, Galata sıfır. Tutuk iki takımın maçı golsüz bir şekilde tamamlanıyor.